Abicim bak kızlar çiçektir. Her zaman ne derim? Birazcık kadınlara hani nasıl davranacağını bil. Bak bana mesela niye hayatımda kimse yok? İşte ben de bilmiyorum. Hepsi gidiyor.
Gençler bu ders neydi ya? Edebiyat mıydı?
Yok beden.
Ben son konuyu okumadım ya. Kitabı olan var mı?
Var bende.
Eyvallah. Doruk bu ne? Ne ne?
Aşk mektubu falan herhalde ya.
Yasmin yazıyor burada.
Ne yazmış?
İşte aşk mektubu gibi bir şey herhalde.
Yasmin sen kime aşk mektubu yazdın?
Ne diyorsun anlamıyorum.
Bir dakika ya, ben de anlamadım. Şimdi Yasmin birine aşk mektubu mu yazmış?
Arkadaşlar, birine değil. Doruk'un kitabından çıktığına göre Doruk'a yazmış. Çok ayıp Yasmin ya, çok.
Yasmin, sen Doruk'a mı aşıksın gerçekten?
Hayır ya, saçmalamayın, ne alakası var? Yani Asiye ile aramız bozuk olabilir ama bu asla başkasıyla bir şey olabileceği anlamına gelmez.
Ayrıca hiç kimse de bu kadar kendini bilmez olamaz.
Yani arkadaş zaten gayet şuursuzca bir hareket yapmış bile.
Yani Yasmin, böyle bir şey yapabilmen için gerçekten delirmiş olman falan gerekiyor.
Üf, saçma sapan konuşmayın ya. Ben Doruk'tan falan hoşlanmıyorum. Kendinize gelin.
Kime yazdın bunu?
Doruk'a yazmadım.
Kime yazdın o zaman Yasmin?
Tolga'ya. Tolga'ya yazdım, tamam mı?
Tolga'ya mı yazdın?
Nasıl ya? Anlamadım. Sen şimdi gerçekten bana mı yazdın o mektubu? Emin misin peki?
Güzel. Çok güzel oldu bu. Çünkü ben de sana karşı boş değilim. Hoşlanıyorum senden Yasmin.
Hoppala. Bunlar nasıl itiraflar böyle arkadaşlar? Neler oluyor bu sınıfta ya?
Lan benim niye haberim yok? Hayır, benim niye haberim yok bundan? Ne güzel sınıfa bak, herkes birbiriyle mutlu, ben yine tek.
Elimin tersindesin şimdi bak.
Günaydın çocuklar.
Günaydın hocam.
Herkes yerine geçsin lütfen.
Konuşacağız.
Abi olan sensin kanka. Ne zaman istersen.
Süsen'le Sarp nerede?
Nöbetçiler hocam.
Evet.